Evet kıymetli arkadaşlar, sayı ondayız. Şu anda neyi bitirdik kıymetli arkadaşlar? A T P metabolizmasını bitirdik. Fermentasyonumuzu bitirdik. Oksijenli solunumumuzu bitirdik. Kıymetli arkadaşlar, daha sonra fotosentez ve kemosenteze geçiş yapacağız. Ama ondan önce oksijenli solunumda solunum katsayısı diye metabolizmada gösterdiğim aslında tıbbiye dokuzlarda var ki bu arada haber vereyim. Ee, kıymetli arkadaşlar, tıbbiyelerimiz basılmış durumda. dokuz, on bir, on iki, belki on iki mevzunda biraz problem olabilir ama yani bunu göreceğiz. on ikide üstün körü geçmek durumunda kalacağız. on birde de kıymetli arkadaşlar D N A replikasyonundan itibaren bütün sistemleri tekrar özellikle biyoteknolojik sistemleri göreceğiz. Şimdi kıymetli arkadaşlar burada solunum katsayısı olayına giriş yapıyorum. Standart olarak karbohidratlar, yağlar ve proteinler, bunlar bizim organik malzemelerimiz, enerji verebilenler. Bir vitamin veremez. Biliyorsunuz organikler içinde vitaminleri de saymıştık. Zaten inorganik hiçbir şeyin enerji verme şansı yok. E, dolayısıyla ya vitaminler kaldı kenarda kıymetli arkadaşlar, bunlar enerji verici değiller. Yağlar, karbohidratlar, proteinler bizim şu anda ilgi alanımızda. Karbohidratlar standart olarak parçalanıyor arkadaşlar. Glikoza kadar sindiriliyor kıymetli dostlar. Bakınız glikozun akabinde ne gerçekleşiyordu arkadaşlar? Glikoliz mekanizması gerçekleşiyordu. Önce fosfogliseraldehit dediğimiz üç karbonlu yapı açığa çıkıyordu kıymetli arkadaşlar. Daha sonra biz bunu piruvat dediğimiz moleküle dönüştürüyorduk. Yani üç karbonlu. Bu reaksiyonumuzun adı arkadaşlar hatırlarsanız glikoliz idi. Glikoliz reaksiyonları sonucu piruvat elde ediyorduk. Daha sonra arkadaşlar bu piruvatı biz ne yapacağız? Mitokondri içine kıymetli arkadaşlar göndereceğiz. Şimdi olayı hatırlamak açısından yazıyoruz. Mitokondrinin içindeyiz kıymetli arkadaşlar. Piruvat girecekti. iki karbonlu asetil koenzim A'ya dönüşecekti. Krebs döngümüz gerçekleşecekti. iki yüz altmış altı hatırlayalım. iki yüz altmış altı, beş yüz kırk dört, dört yüz kırk dört gerçekleşecek kıymetli arkadaşlar. Hatırlayalım Krebs döngümüz. Akabinde ne olacak kıymetli arkadaşlar? Akabinde de incelemeye devam ediyoruz. Çıkan malzemelerimiz nedir? A T P açığa çıkacak kıymetli arkadaşlar. Önemli olan yapılardan bir tanesi su açığa çıkacak. Boşalmış bakın kamyonlar, nadlar açığa çıkacak. Ve kıymetli arkadaşlar elbette ki ısı açığa çıkacak. Sistemde enerjitik döngülerde bizim A T P eldemiz oksidatif fosforilasyonla bu şekilde gerçekleşecek. Şu seviyelerde kıymetli arkadaşlar bakın A T P üretimleri sübstrat seviyesinde fosforilasyon olacak. Ama burada oksijen arkadaşlar oksidatif. Ben şöyle oksidatif yazıyorum. E T S sistemiyle bakınız ne yapacak? İşlem sona erecek kıymetli arkadaşlar. Burada da E T S sistemleri bunları gerçekleştirecek. Şimdi yağlardan başlayalım. Bu normal karbohidratlar bu şekildeydi. Bunda bir problemimiz yok.
Gel gelelim yağ olayına. Yağlar iki parçadan oluşuruz arkadaşlar. Özellikle biz şu anda trigliseritleri çalışıyoruz. Gliserol ve yağ asitleri. Arkadaşlar gliserolü hatırlayalım. üç karbonlu bir yapıydı. Burada kaliteli kitaplarda arkadaşlar gliserolü P G A'dan sokar ki doğrusu budur. Yani fosfogliseraldehittendir. Ama genelde basitlik olsun diye pürüvattan giriş yapar derler. Doğru kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Gliserol kıymetli arkadaşlar. Ben de basitlik açısından söylüyorum. Ben şöyle P G A'dan kıymetli arkadaşlar giriş yaptı diyorum. Yani gliserol buradan ayrıştığında kıymetli arkadaşlar bir, iki, üç karbonlu olarak ne yapacak? Fosfogliseraldehitten sisteme dahil olacak. Gel gelelim yağ asitleri arkadaşlar. Adamlar yirmi iki karbon, on altı karbon, on sekiz karbon, D moleküller, oleik asit, linoleik asit, bu tarz yapılar kıymetli arkadaşlar. Peki bunların e, bu şekilde karbonhidratlar yani glikolize girmeleri imkansız. Ne yapacağız bunları? Direkt Krebs'in içine kırarak atacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde ben yağ asitlerini alıyorum ve kıymetli arkadaşlar mitokondri sobasına atmak istiyorsam bunları kırmam gerekecek. Nasıl yapıyoruz? Bunları arkadaşlar iki karbon, iki karbon, iki karbon şeklinde kıymetli arkadaşlar parçalıyorum ve iki karbon şekliyle kıymetli arkadaşlar bakın iki karbona kadar hidroliz edip bunu kıymetli arkadaşlar bakın direkt iki karbonlu asetil koenzim A formunda mitokondrinin içine geçiriyorum. Hatırlarsanız kıymetli arkadaşlar. İşte bu olaya biz beta oksidasyon diyoruz arkadaşlar. Yağların yıkımı, bakın arkadaşlar yağların yıkımı ve onlardan A T P eldesi, eldesi bu şekilde gerçekleşiyor. Nitekim kıymetli arkadaşlar şöyle bir e, hatırlatmada bulunalım. Yağlarda hidrojen boldu. Biraz sonra solunum katsayısında net bir inceleme yapacağız. Bunu da arada geçiştirmiş olayım. Şimdi gel gelelim proteinlere. Biz proteinleri de yaktığımız zaman enerji elde edebiliyoruz kıymetli arkadaşlar. Proteinlerin yıkımı hatırlayalım. Önce hidroliz ediyoruz amino asitlere. Bir amino asit nereden oluşuyor? Bir radikal grup, karboksil grup, amino grup ve bir hidrojen merkez karbonun etrafında. Daha önceden de bahsettik, boşaltımda da bahsettik. Bizim amonyakla işimiz yok. Bu amino grubunu sistemden uzaklaştırıyoruz kıymetli arkadaşlar. Bu deaminasyon adını alıyordu bu olay. Ve deaminasyonda biz N H üç alıp karaciğere gönderip oradan üreye dönüştürüyorduk. Geri kalan kısım kıymetli arkadaşlar bizim için önemli. Bakalım ne var elimizde. Eğer özellikle radikal gruba göre genelde hareket ediyoruz kıymetli arkadaşlar. Eğer radikal grubumuz üç karbonlu bir yapı ise kıymetli arkadaşlar direkt pürüvat formunda sisteme dahil olabiliyorlar kıymetli arkadaşlar. Efendim iki karbonlularsa arkadaşlar direkt nereden geçiş yapıyor? Askoa'dan geçiş yapıyor kıymetli arkadaşlar. Bir de mitokondri üzerinde kıymetli arkadaşlar özel zar proteinleri var ki bu zar proteinlerle geri kalan dört, beş, altı. Bakın dört karbon, beş karbon ve altı karbonlu yapıları özel taşıyıcı proteinlerle, bakın altılıklar var, beşlikler var, dörtlükler var. Kıymetli arkadaşlar, Krebs'in herhangi bir basamağından demeyelim, özel tabii kısımlarından, karbon sayılarına uygun kısımlarından ne yapabiliyor? Sisteme dahil olup daha sonra A T P, su ve boşuna da dönüştürülebiliyor. Şimdi burada kıymetli arkadaşlar konuşmamız gereken solunum katsayısı adı altında bir ifade. Solunum katsayısı kıymetli arkadaşlar önemli bir ifade olduğunu hatırlatıyorum. Solunum katsayısı neydi? Tekrar ifade edersek çıkan karbondioksit bölü tüketilen oksijen olarak geçiyordu kıymetli arkadaşlar. Solunum katsayısı böyle bir formüldü bizim için. Peki solunum katsayısını arkadaşlar biz nasıl değerlendireceğiz? Önce bir genel solunum katsayılarına ait veri verelim sistemde. Bakınız kıymetli arkadaşlar, deneylerimiz vardı bizim. Deneyimiz ne diyordu bize? Bir tane şu şekilde bir balon joji alıyorduk kıymetli arkadaşlar. İçine belli bir miktar besin koyacaktık. Aynı şekilde bunun içinde kıymetli arkadaşlar bir balon joji ayarlıyorum. Karbonhidratlar için. Gene içine bakın buna yağ koydum kıymetli arkadaşlar. Ve bunu parçalayacak bir organizma arkadaşlar. Gerçekte koyduk. Buraya da karbonhidrat koyuyorum arkadaşlar. Gene burayı da bunu parçalayacak bir organizma koyuyorum. Proteinler için de aynı yapıyı tekrar ettim kıymetli arkadaşlar. Gene bir balon joji aldım. İçine bu sefer protein koydum ve gene bunu parçalayacak bir organizma yerleştirdim. Üstündeki gazı toparlayacak olan arkadaşlar şöyle bir U borusu şeklinde yapı değerlendiriyorduk, hatırlayalım. Şöyle bir U borusu taktım kıymetli arkadaşlar. Aynı şekilde karbonhidratların olduğu balon jojeye de aynısını yapıyorum. Aynı şekilde kıymetli arkadaşlar yağların bulunduğu ve bakterilerin ya da özel canlıların bulunduğu kaba da gene benim e, manometremi bağlamış oldum. Bir şekilde burada gaz hareketleriyle birlikte sıvı hareketlerini inceleyeceğiz. Hatırlayalım. Şurası benim sıvımla dolu ve kıymetli arkadaşlar şu an sıvım eşit kolda. Ne oldu kıymetli arkadaşlar? Bunun içinde karbonhidrat olduğu halde sisteme bakıyorum. Bizde olay neydi? Karbonhidratların kıymetli arkadaşlar solunumunda tüketilen oksijen ile üretilen karbondioksit sayısı birbirine eşitti. C altı H on iki O altı tüm karbonlar karbondioksit olarak çıkıyordu ve aynı şekilde altı tane oksijeni tüketiyoruz. Yani bir eşitlik var. Dolayısıyla giren bir giriyorsa gene bir çıkıyor kıymetli arkadaşlar. Ne oldu benim kolda? Herhangi bir eşitlik bozulmadı. Çünkü solunum katsayım eşittir bir oldu. Formülü hatırlayalım kıymetli arkadaşlar. Solunum katsayısı formülü.
Gel gelelim kıymetli arkadaşlar yağlara. Gene bakın arkadaşlar, yağlar için konuşuyorum. Solunum katsayısı yağlarda kıymetli arkadaşlar ne dedik? Bol miktarda karbon var ama ondan daha fazla olarak hidrojen var. Neden? Çünkü bir karbonun etrafında arkadaşlar dört tane hidrojen var gibi düşünürsek karbon başına neredeyse üç, en az üç ya da dört tane, yani en az üç tane ya da en az bir ya da iki tane hidrojen düşecektir arkadaşlar. dört zor, üç mesela maksimum üç düşecektir. Dolayısıyla bol hidrojen olan bir sistem ne tüketecektir arkadaşlar? Bol oksijen tüketecektir. Dikkat edin, tüketilen oksijen sayısı hakeza oluşacak su sayısı da fazlaydı. Tüketilen oksijen sayısı müthiş fazla ama üretilen karbondioksit bunun yanında daha az. Bu ne demektir? Çıkan karbondioksit bakın bir ise tüketilen kar oksijen arkadaşlar ondan çok çok daha fazla oluşacağından dolayı içeriye doğru bir vakum oluşacak kıymetli arkadaşlar. Ve bizim şurada gördüğümüz sıvımız kıymetli arkadaşlar bu vakumun etkisiyle ne yapacak? Kabın içine doğru yükselecektir. Buradan mesafe kaybedecek arkadaşlar. Bakınız. Olayımız bu. Bu aynı zamanda bize çok fazla miktarda su çıkışı da demektir. Çünkü çok oksijen tüketiyorum, çok hidrojen var. O zaman müthiş bir su çıkışı var. İşte kış uykusuna yatan canlıların uyudukları vakit e, sularını bu şekilde elde ettiğini tekrar hatırlatıyorum. Gel gelelim kıymetli arkadaşlar ki burada solunum katsayısı ne oldu kıymetli dostlar? Solunum katsayısı oksijen büyük olacağından dolayı küçüktür bir oldu. Proteinleri incelediğimiz zaman ise kıymetli arkadaşlar proteinlerde evet doğrudur, sistemde karbon var, hidrojen var ama arkadaşlar karbon daha fazla. Genellikle diğer farklı moleküllerle bütünleştiğinden dolayı çıkan karbondioksit miktarı kıymetli arkadaşlar bakınız giren oksijenden çok daha fazla oldu arkadaşlar. Buna göre solunum katsayısı ne oldu kıymetli arkadaşlar? Karbondioksit sayısı fazla, oksijen sayısı düşük olduğundan büyüktür bir oldu. Buna bağlı olarak arkadaşlar çıkan karbondioksit daha fazla olduğu için benim tüpümde bulunan, manometremde bulunan sıvı seviyesi arkadaşlar bu tarafa doğru bir yükselişe geçti. Bu taraf arttı kıymetli arkadaşlar ve bu şekilde solunum katsayıları birbirlerine dengelemiş oldu kıymetli arkadaşlar. Umarım konu makes bulmuştur. Bunun dışında söyleyebileceğim şey şu kıymetli dostlar. Bakınız biz glikolizi mesela Krebs'ten çıkan malzemelerle durdurabiliyoruz. Diyelim ki çok fazla A T P var sistemde. Sistem ne yapacak? Kendi kendini durdurmak zorunda kalacak. Fazla A T P genellikle glikoliz basamaklarındaki ilk fosfat bağlama aralıklarını durdurabilir. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar buradan çıkan gene fazla A T P'nin etkisiyle ki feedback gibi düşünebilirsiniz. Aşırı A T P sistemi burada ve Krebs döngüsünü kilitleyebiliyor arkadaşlar.
Bunun dışında size verebileceğim birkaç tane daha ekstra bilgi olsun kıymetli arkadaşlar. Bunu da hemen on numaralı biraz da tabii reklamımızı da yapalım kıymetli arkadaşlar. İçinde bol miktarda iki yüz kırk altı sorumuz var. doksan dört sorusu açıklamalı. yüz elli iki çoktan seçmeli sorum var. Hemen kıymetli arkadaşlar burada ekstra olarak paylaştığım birkaç veri var. Mesela suyun oluşumu demişim. Çok nadirattan çıkabilir ama kafa karıştırıcı bir durum. Oksijenli solunumda kıymetli arkadaşlar ekstra, e, biz E T S her seferinde bir hidrojen aktardığımız sonucu devamlı bir su oluşturuyoruz. Bunun dışında N A D F A D molekülleri aracılığıyla yirmi dört hidrojen atomu oksijenle birleştirdiği için on iki molekül su oluşuyor. Bakın ilginçtir. Bunu dikkatli bir şekilde ayarlamak gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar karbondioksit oluşumunda da hatırlayalım. Biz C altı H on iki O altımız glikozumuzu tamamen parçalıyoruz. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar altı karbonlu bileşikten beş karbonlu bileşiği, yani Krebs esnasında da hatırlayalım, bu ilk giriş esnasında da asetil koenzim A'ya giriş esnasında da karbondioksit çıkışlarını yakalamış oluyoruz. Efendim oksijen solunumun farkları, fermentasyonun farkları, oksidatif fosforilasyonun genel basamakları, solunum katsayısı vesaire açıklamalı sorularda hepsi olacak. Şimdi biraz meseleyi uzatacağım. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ekstra bir bilgi olması açısından. Şimdi ben şu bölgeyi açıklıyorum. Burası dahil değil konuya ama biraz magazinsel bir şey olsun. Onu da konuşmuş olalım. Şurası diyelim ki kıymetli arkadaşlar, mitokondri iç kısmı. Şurada bizim E T S elemanlarımız vardı. Hatırlayalım. Şurada da bizim tophanelimiz vardı arkadaşlar. A T P sentaz. Demin çizip konuştuğumuz şeyler arkadaşlar. Krebs'te, daha doğrusu E T S'de konuştuğumuz. Şimdi bakın bunlar ilginç nüanslar, önemli. Burada kıymetli arkadaşlar hatırlayalım, N A D geliyordu. N A D H olarak geliyordu. Buradan elektronunu verdiği zaman N A D H redüktaz dediğimiz bu E T S birinci E T S elemanından hatırlayalım F A D da buradan gelecekti kıymetli arkadaşlar. İkinci E T S elemanından giriş yapacaktı. Bu şekilde arkadaşlar F A D H ikiyi redükte ettik. Yani indirgedik, yükseltgedik, özür dilerim, okside ettik. Burada da oksijen hatırlayalım sisteme giriş yaptığı zaman hidrojenler buradan da oksijen sistemi bekleyecekti. Şimdi bakın bizim termoregülasyon ya da termogenez dediğimiz bir olay var. Şimdi termogenez bazı kalitatif yapılarda çıkar. Termo ısı, genez oluşturmak. Bizim vücudumuzda bazen kıymetli arkadaşlar kaçak oluşturulur. Yani kaçak derken elektronumuz normalde şu sırayı takip edeceğizse halde, bakın elektron buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya sıçrayacağı halde bazen arkadaşlar mesela buradan direkt mesela F A D H ikiye geçiş yapmadan, daha doğrusu içeriye geçiş yapmadan direkt elektron buradan bir kaçak oluşturabilir arkadaşlar.
Şimdi bu kaçak önemli. Bu kaçak kıymetli arkadaşlar ısı üretimine sebep olur. Az önce söylediğim termogenez kıymetli arkadaşlar. Bakın bununla alakalı epey bir bilgimiz var. Şimdi bu ısı oluşumu diyelim kardelen bitkisinin tam karın altındayken ense kısmında bulunan mitokondrilerinde gerçekleşir. Karın altında bulunan kardelen bu bölgesinde elektron kaçağı oluşturur ve karı eriterek, sıcaklıkla eriterek kafasını dışarı çıkartır. İşte kardelen ismi buradan geliyor. Yani mitokondrisinde ne var? Elektron kaçağı var. Sistemi ne yapamadı? Tamamlayamadı. Belki enerji düşük çıkacak ama sonuçta ne oldu kıymetli arkadaşlar? Eline bakınız kardelenin ısı geçti kıymetli arkadaşlar. Bu durumu biz kardelende görüyoruz. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar özel bir molekül var. Karnitin, belki duymuşsunuzdur. Böyle karnitin işte vücutçuların falan kullandığı yapılar var. Ee, arkadaşlar onlar normalde dinitrofenol yapılı D N P adını verdiğimiz dinitrofenol ya da işte karnitin hızlandırıcılar falan. Ben böyle bir ifade koyuyorum. Çok da üstüne gitmeyeceğim ama bu nedir? altmışlarda keşfedilen bir toz ilaç kıymetli arkadaşlar. iki yüz kiloluk, yüz seksen kiloluk aşırı insan, kilolu insanlara bu malzemeyi verdiğiniz zaman bu malzeme gidip buradaki E T S sistemini arkadaşlar bakın şuradaki E T S sistemini ne yapıyor? Bloke ediyor. Bu ilginç bir durumdur. Karnitin ya da D N T P, D N T P dediğimiz yani dinitrofenoller kıymetli arkadaşlar. D N T P şöyle gösterelim. Bunlar kıymetli arkadaşlar eğer bu yolağı bloke ederlerse, bakın çok önemli bir durum. Bizim enerji kaynağımız ne kalır? E T S'yi çalıştıramıyorsunuz arkadaşlar. Bizim enerji yolağımız Krebs, bakın E T S'yi bloke ettik ve glikoliz kalır. Dikkat ediyor musunuz? Yani burada D N P'nin etkisiyle sistem tamamen kime yüklenir? Enerji kaynağı olarak glikoliz mekanizmasına yüklenir. Çünkü arkadaşlar şu anda E T S çalışmıyor. Yiyebildiğiniz kadar yiyin. Kişi yiyebildiği kadar yesin. Hiç fark yok. Hepsi parçalanıyor. Hepsi piruvata dönüştürülüyor. Hepsi Krebs'e giriyor. Ama çoğundan A T P elde edemiyoruz. Dolayısıyla vücut bu sefer A T P elde edebilmek için aşırı derecede glikolize yükleniyor ve kişi yağlarını parçalıyor, proteinlerini parçalıyor, karbon ne varsa. Yaklaşık bir buçuk iki ay içinde kişi neredeyse seksen kilo, yetmiş kiloya kadar düşebiliyor. Çok hızlı bir düşüş bu arkadaşlar. Belki güzel gözükebilir ama problem şu. D N T P dediğimiz dinitrofenoller kıymetli arkadaşlar vücutta yağların içine gömüldüğünden dolayı vücuda atılamıyor. Kilo kaybı devamlı sürüyor. Ani kilo kayıplarıyla birlikte kişi ölüme sürükleniyor. Burada olay şu, sorularda şöyle bir şey sorabilir. E T S'nin kilitlendiğini varsayalım der.
O zaman oluşacak durum nedir? Oluşacak durum glikoliz hızlanır, Krebs belki bir seviyede hızlanır ama A T P seviyesi istenildiği kadar yüksek olmayacağından kişi zayıflar. Aynı zamanda kıymetli arkadaşlar, bakınız sistemdeki elektron kaçakları yüzünden oksijen çok hızlı bir şekilde elektronları yakalayacağından zıplamadan, hidrojen geçişi olmadan A T P sentaz aktivitesi düştüğünden bu sefer ısı artacak. Kişi aşırı derecede ısı üretecek, aşırı derecede terleyecek ve bu bağlamda da kilo kaybetmeye devam etmiş olacak. Ama ölümcül olduğunu hatırlatırım. Fakat günümüzde bazı vücut geliştirme demeyelim de hızlı zayıflama sistemlerinin içinde ufak da olsa bunlardan katıldığına dair bazı duyumlarımız var. O yüzden çok dikkatli davranmak lazım, düzgün ayarlamak gerekiyor. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar başka bir yapılanmadan bahsedelim. Mesela adli tıpta kıymetli arkadaşlar bu üç E T S elemanının e, incelenmesi çok önemlidir. Özellikle kişi karaciğer arkadaşlar, karaciğerinde bulunan mitokondrilerden kıymetli arkadaşlar bakınız şu E T S elemanları tek tek çıkartılır. Yani nedir? bir, iki, üç şöyle. Karaciğerden örnek alınır kıymetli arkadaşlar. Karaciğerdeki zarlar, daha doğrusu mitokondri çökertilir. Çıkan mitokondrilerin dış zarı parçalanıp iç zarında bulunan bu E T S elemanlara incelenir. Eğer kişinin ölümünde, şu anda sıralamayı genel olarak karıştırıyorum. Kişinin ölümünde diyelim ki fare zehri söz konusu. Arkadaşlar normalde birden kim giriş yapması lazım? N A D H giriş yapması lazım. N A D H ikinin neye dönüşmesi lazım kıymetli arkadaşlar? N A D'a dönüşmesi gerekiyor. Buradan bir elektron salması lazım. Eğer birinci E T S sistemi bloke haldeyse, burası çalışmıyorsa kıymetli arkadaşlar ikiye bir elektronu aktarılamaz. İşte o zaman adli tıp der ki bu bir çeşit fare zehiri ile ne yapmış? Zehirlenmiş. Özel bir zehir sistemiyle, yılan zehri de olabilir mi tartışılır ama genelde küçük miktarlarda verilen zehirler bu birinci N A D H redüktazı ne yaptı kıymetli arkadaşlar? E, bloke etmiş oluyor. Gelelim ikincisine. Diyelim ki bir çalışıyor. İkinci kontrol ediliyor kıymetli arkadaşlar. İkiden kimin girmesi lazım? F A D H ikinin F A D'a dönüşmesi lazım. Dönüşmüyor. Arkadaşlar bu kişi çok büyük bir ihtimal barbiturat. Ne demek hocam barbiturat? Yani eroin, kokain, bu tür bir sistemin kullanıcısıydı. Bu da birikti ve sistemde ne yaptı kıymetli arkadaşlar? Gitgide bu, bu kısmı bloke ederek ne yaptı? Ölüme sürükledi. Buradan da bu çıkabiliyor arkadaşlar. Üçüncü olarak ise kıymetli arkadaşlar, bakınız buradan normalde oksijene ne gelmesi lazımdı? Elektron gelip suyun çıkması gerekiyordu. Son basamak. Eğer burada kıymetli arkadaşlar sistemde bir problem var ise bu sefer arkadaşlar siyanür tarzı, bakınız Ee, özel zehirlerden bahsedilmeye başlanıyor. Yani bu sefer siyanür türevli zehirler, bu şekilde elektronları bloke edilebilecek zehirlerden konuşuluyor ki arkadaşlar su oluşumu da bu şekilde engellenmiş oluyor. İşte adli tıpta bizim mitokondrinin kontrolü de bu noktada önemli olabilir. Magazinsel bir ifadelerdir. Ama şu termoregülasyon önemlidir kıymetli arkadaşlar. Bu kısımda size bir adli tıp dersi ufaktan, yani aslında ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Küçük bir e, özellik olsun kıymetli arkadaşlar. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz.